Ali Karahasanoğlu. Biri kendisini, diğeri tüm Türkiye'yi batırıyor. İhsan Şenocak Hoca'ya Allah selamet versin. Üniversitelerde neler yaşandığını, kız erkek ilişkilerindeki rezaleti hatırlatmıştı da ahlaksızlar topluca saldırmıştı. Bu nasıl bir zihniyet diye. Şimdi birer ikişer gerçekler önümüze çıkıyor. İhsan Hoca söyledi bıraktı. Gerçekler kendiliğinden çıkıyor. Üniversitelerde sınıflara girip selam arkadaşlar ne yapıyorsunuz diyemiyoruz. Ama koronavirüsü günlerde aslında sınıflarda neler oluyordu da gizleniyordu, hepsi ortaya çıkıyor. Üniversiteler tel tel dökülüyor. Bir avuç sapkının siz ne mantıksınız ya, aklınız fikriniz belden aşağıya, siz hiç normal düşünmez misiniz söyleminin aslında hangi ahlaksızlıkları örttüğü gerçeğini uzaktan eğitim sırasındaki rezaletlerle daha net görüyor, kavruyoruz. Geçtiğimiz ay Gazi Üniversitesi Fen Fakültesi Dekanı Orhan Acar'ın örneğinde yaşadık. Yaşını başını almış profesör, online konferans sırasında kızları da görüyoruz sözleriyle bizlere gerçekleri göstermiş, sonra da istifa etmek zorunda kalmıştı. O istifayla üniversitelerde sorunlar bitti mi? Bitmedi, bitmezdi. Bu defa Atılım Üniversitesi'nde benzer bir skandalla karşılaştık. Atılım Üniversitesi'nde görev yapan yine yaşını başını almış bir profesörün ders sırasında porno yayın izlediği iddia edildi. İddia demeyelim de şöyle izah edelim. Online eğitim vermenin acemiliği sebebiyle profesörün ekranı kameraya yansıdığında bir yandan ders verirken diğer yandan porno izlediği ortaya çıkmış. Belki merak edersiniz, suçlama yapılan profesör acaba bu konuda ne açıklama yapmış diye. Ders sırasında porno yayın izlemekle suçlanan Profesör Doktor Hasan Kavala'nın açıklaması şöyle. Ya hayır, porno falan değil ya. Porno değil ya. Nereden çıktı porno? Hayır porno değil ya. Kim diyor porno? Netflix ya. Neresinden bakarsanız bakınız rezalet. Porno seyrediyor olsa da rezalet, o görüntüler eğer Netflix filmi içinde geçen karelerse daha büyük rezalet. Bu profesör illegal bir yerlerden temin ettiği porno filmi izliyorsa bir skandal. Eğer o görüntüler bu ülkede resmi olarak yayın yapan, vatandaştan para tahsil ederek ve denetime tabi olarak evlere, iş yerlerine giren bir platformun listesindeki filmdeki görüntülerse bin skandal. Hatta şunu söyleyebilirim. Tasvip etmediğim, mazur gördüğüm anlamına gelmemek kaydıyla söyleyeyim. Eğer illegal bir yerden temin edilen porno film izlenmesi söz konusu olsaydı, bir profesörün üniversite çatısı altında da sirayet eden vahim yanlışı der, o yönüyle eleştirirdik. Ama görünen o ki, yüz binlerce abonesi olan bir platformdan porno yayın niteliğinde ahlaksızlıklar milyonlara seyrettiriliyor. Ve AK Parti iktidarındaki Türkiye'de resmi kurumlarımız bu rezalete seyirci kalıyor. Gerekli müeyyideler uygulanmıyor.
Hatta Akit ve benzeri birkaç ilkeli yayın organı olmasa bu platform eşcinsel ilişkileri bile okul binalarında çevirdikleri filmlerle bizim çocuklarımıza dayatacak, bizler de ben seyretmiyorum ya diyerek kendimizi koruduğumuzu sanacağız. Bu olayla birlikte Türkiye'nin, hatta Türkiye ile sınırlı tutmayalım, tüm dünyanın bir fotoğrafını çekmiş oluyoruz. İşte koca koca profesörlerimizin hali, işte üniversitelerimizin hali, işte erkeklerimizin hali, işte yaşını başını almış insanlarımızın hali, işte kanunlarımızın, sistemimizin hali. “Porno falan değil ya” diyor. Maharetmiş gibi “Netflix ya” diyor. Onun diğerinden bir farkı varmış gibi. Biri diğerinden daha mazur görülecek bir şeymiş gibi. Alın birini, vurun ötekine. Bir profesör hem de ders verirken veya imtihan yaparken, öğrencileriyle diyalog halindeyken porno olsa ne olur, Netflix olsa ne olur? Bu rezalet işlerle uğraşabiliyorsa bu ülkenin üniversite eğitimi için kim hangi olumlu cümleyi ifade edebilir? Gözümüzle görebildiğimiz ölçüde yaşanan bu olayın ötesinde acaba üniversitelerde gözümüzle görmediğimiz daha neler yaşanıyor? Neler neler yaşanıyor da üstü örtülüyor. Şimdi bakalım bu profesörün üniversitesi bu öğretim üyesi hakkında ne işlem yapacak? Akit TV'de ahlaksızlıklara yönelik olarak iki çift laf etti diye bazı muhafazakar profesörlerin sözleşmelerini fesheden üniversitelerin varlığı karşısında bakalım bu rezaletin üzerinden kaçıncı saat geçtikten sonra Atılım Üniversitesi'nden açıklama gelecek. Gelecek mi, gelmeyecek mi? Gelirse şu minvalde mi olacak? Yok ya, tepkiler dinmiyor. Biz idare edecektik ama, biz rezaletin üstünü örtecektik ama baksanıza muhafazakar kesim işin peşini bırakmıyor. Mecburuz sizi atmaya. Takip edip göreceğiz. Ama bizim problemimiz Hasan Kavala değil. Bizim derdimiz Atılım Üniversitesi ile ilgili değil. Bizim derdimiz toptan eğitim sistemi ile ilgili. Üniversiteler dahil, liseler, ortaokullar dahil, işyerlerini, devlet dairelerini kuşatan, toplumun her tarafını saran, cinsellik üzerinden insanlara yaklaşan, özellikle de kadınları metalaştıran yaklaşımla kavgamız var bizim. Sizin aklınız fikriniz berinizden altı diyerek muhafazakar kesimi tahrik edenlerin, toplum içinde cinsel teşhirciliğin önüne geçilmesini dillendiren tekliflerimizi gündeme bile getirmeden bastırmaya ve mahkum etmeye kalkışanların, o teşhircilik üzerinden nasıl kirli ilişkileri imza attıklarını, o kirli ilişkileri nasıl örttüklerini deşifre etmeyle ilgili görevimiz var bizim. Onlar inkar etseler de, bizleri konuşmaya bile başlamadan susturup mahkum etmeye çalışsalar da, kadını cinsel meta olarak görenlerin, kadının özgürleştirilmesi adı altında istismar edilmesi için dört koldan çalışanların bu ülkenin gençlerini götürmeye çalıştıkları bataklığı halkımıza her daim göstereceğiz. Maskeleri indireceğiz. Ali Karahasanoğlu.